Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adem Menteşe'nin Emre Özdemir ile birlikte yaptığı cinlerle yaşayan Mustafa abinin paranormal olaylarını izleyeceğiz. Bakalım nasıl videoymuş. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Vallahi uzun zamandır bu videoyu bekliyordum Emre abiyle. Emre abi çok eskiden benim videoma bir yorum yapmıştı. Bu arada buradan oraya ona teşekkür ediyorum. Şimdi videoya geçelim.
Beraberiz. Evet arkadaşlar, en çok sevilen bir vakaya tekrardan geldik ve bu kez yanımda Emre Özdemir var konuk olarak.
Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza.
Mustafa abinin evine tekrardan geldik ve Emre'nin en çok severek izlediği, abi oraya gidip orada çekim yapmak istiyorum seninle beraber dedi.
Hoş bulduk abi, ne haber ya?
Ben de kendisini kırmadım ve hemen buraya geldik çekim arkadaşlar.
Şu an üstümde bir gerginlik var bu arada. Ufaktan bir anksiyetem hafiften azmaya başladı.
Değil mi?
Çünkü ortam çok gergin arkadaşlar. Bayağı gergin. Yani oturduğum yerden izlediğime hiç benzemiyor. Bakalım neler yaşayacağız.
Oturduğun yerde izlemek kolay abi.
İnşallah bir şey yaşamayız.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Şimdi arkadaşlar, Mustafa abinin videosunu, burada çektiğimiz videoyu, vakayı birçok arkadaşlarımız biliyor.
Gittin mi geriliyorsun.
Tekrardan özet geçmeye gerek yok. Ses duydun mu kanka?
Vay be, Emre abi bize gelmiş. Keşke Emre abiyle bir video çekebilsek arkadaşlar.
Ses duydun değil mi? Bir yürüme sesi alıyorum sanki.
Ben de bana verdiğin ses gibi. Oğlum.
O da tepki videosu yapıyor, ben de yapıyorum. Bir şey değişmiyor yani.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
Mustafa abi.
Bu mu Mustafa abi?
Kanka evet. Mustafa abi.
Niye konuşmuyor? Abi baksana be.
Hayır, Mustafa abi değil mi?
Mustafa abi ya.
Abi ne oluyor?
Niye konuşmuyor abi? Niye hiç selam sabah vermedi? Bak iyice gerilmeye başladım ya.
Bilmiyorum ki.
Yemin ederim iyice gerilmeye başladım şu an.
Dakika bir gol bir. Bu ne lan?
Abi harbi tedirgin olmaya başladım.
Normalde böyle biri değil ha, konuşkandır.
Niye selam vermedi ki? Niye hiç?
Kanka hiç bilmiyorum.
Emre abi arkadaşlar şu an ne kadar rahat gözükse de şu an çok gergin.
Kanka ben Oy!
Ben de anan.
Ne oldu?
Bismillah.
Abi.
Abi!
Dur dur dur, çekeyim.
Abi Allah. Az önce yanımızdan geçmedi mi? Abi az önce yanımızdan geçmedi mi? Abi Oo.
Abi bu ne?
Dakika bir gol bir he.
Kanka dediğim gibi farkında mısın?
Abi bir şey diyeceğim. Az önce yanımızdan geçmedi mi bu adam?
Alıyor mu bayram kamerayı?
Alıyor alıyor. Aldım ben kamerayı.
Aldım abi.
Aldım ben kamerayı.
Bir şey diyeceğim. Az önce yanımızdan geçmedi mi?
Sıkıntı yok.
Abi işte gördün. Gece ne o?
Aa.
Abi yani bu...
Şuradan şuraya gelsene. Şurada çek. Çek.
Yemin ederim gerilmeye başladım.
Mustafa abi. Abi nasıl?
Abi niye konuşmuyorsun sen? Niye cevap vermiyorsun?
Bu Mustafa bir şey değil miydi? Çocuğu falan çıkıyordu, cinli oğlu falan.
Oğlum köpekleri nasıl?
Evet, köpekler de avlamıyor.
Oydu sanırım, evet.
Ben bu olayı çok iyi biliyorum. Aynısı benim videolarımda da yaşanıyor.
Oo.
Şu köpeklerin avlaması başlayınca böyle olaylar oluyor.
Ne yapacağız? Ne yapalım Bayram? Emre.
Hiç bilmiyorum ki, yemin ederim.
Bir şey diyeyim mi?
Şu an gram gidesim gelmedi yani, gram.
Benim de abi bu adam konuşkan bir adamdı. Yanımızdan da konuşmadan geçti.
Olay bu. Yanımızdan geçti. Şurayı kapıdan çıktı.
Evet.
Bu arada bazen program sapıtıyor çünkü.
Allah Allah. Bak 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 ne yapıyor bak.
Gidelim yavaş. Bayram. Çek şurayı.
Alıyorum ben kamerayı.
Arkadaşlar.
Abi sesleyin şuna ya, Allah aşkına kafayı yiyeceğim burada.
Bu adam arkadaşlar evde tek başına yaşıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir oğlu var.
Emre abi sen gitme. Seninle video çekme hayalim var.
Oğlu da kendisi gibi musallatlı bir
O yüzden lütfen kendini tehlikeye atma. Boş ver.
Ne yap?
<laughs> Hiç gitme, gerek yok bence.
Emre işte.
Allah Allah. Bak yemin ederim biriyle konuşuyor. Yemin ediyorum ya.
Dediğim gibi değil mi?
Evet.
Farkında mısın? Emin misin kanka? Başlamadan bitirelim mi? Ne diyorsun?
Abi yemin ediyorum bak iyice titremeye başladı elim bak. Elim iyice titremeye başladı. Mustafa abi bizi duyuyor musun?
Hala bir
Duyuyordu bence var ya şu an o.
Mustafa abi. Allah Allah.
adam hiç oralı değil lan.
Aynı buradaki
Bence duyuyor, duymamazlıktan geliyor.
Bir şey diyeceğim sana. Abi Emre'nin tişörtüne baksana, bir parmak izleri gibi bir şey var orada, bir dön. Sana dokundu mu biri?
Abi demeyelim ya. Yapma. Oho yapma yapma vallahi.
Bir şey diyeyim mi Emre?
Ciddi misin?
Arkandan geçerken biri sana dokundu mu? Sanki
Yo hiç hissetmedim.
Abi.
böyle parmak izleri gibi bir şey var senin tişörtünde bak.
Kanka göstereceğim ama korkmayacaksın.
Abi o vallahi bak iyice tedirgin olurum ha.
Bak bir şey, bak kanka şöyle bir şey.
Ha siktir. Ciddi misin sen?
Küfür yok.
Kanka bak elizi var.
Ananı avradını.
Çok ayıp abi.
Abi silsene onu.
Sil.
Kanka korkmana gerek yok. Böyle şeyler olacak zaten.
Oho. Dakika bir gol bir ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an Emre abiyi anlayışla karşılamak gerekiyor.
Adem abi.
Çünkü ilk defa böyle şeylerle yapıyor. O yüzden linçlemeyin yani adamı kanalda şu an.
Girmesek mi ne yapsak? Şu an.
İnne lillahi inne ileyhi raciun. Mustafa abi.
Allah'ım sen yardım et ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yok adam oral değil ki.
Adam bizi hiç takmıyor böyle bir şey.
Bir sahneye alacağım.
Sana Emre.
Evet.
Bak kapı daha açık Bayram.
Allah'a kapı da açık.
Emre senden şunu istiyorum. Sakın bir şey olursa kaçma. Bizi bırak, bizden ayrılma. Tamam mı? Senden bunu istiyorum.
Bir şey mi olur?
Yani olabilir. Az önce yaşadık zaten.
Hı hı.
Bir şey mi olur?
Ben eğer bir şey olursa
Ben
<laughs>
saldırı
zaten sizden ayrı gidemem de abi.
Ne olacak başka?
korkarsın, kaçarsın ya.
Tamam.
Bizden ayrılma sakın. Ne olursa olsun beraber.
Okey tamam.
Sesler geliyor bu arada, duyuyorsunuz değil mi?
Hala bir yerlere vuruyor. Evin içine de gittiler abi.
Evet.
Hey! Mustafa abi.
Kapıyı da açık.
Ben çok tedirgin oldum ya.
Ben şu an ellerim titriyor.
Bir şey diyeyim mi sana? Ben buraya normalde gelmeyecektim. Sırf sen istediğin için geldim. Evet.
Yani sıkıntılı bir vaka olduğunu sen de farkındasın.
Evet.
Evet. Burada biraz saldırı olayları da olmuştu.
Evet.
Mustafa abi.
Vallahi o adam bak dedim ben onu.
Ama yemin ederim videoda benim izlediğim gibi değilmiş. Şu an hissiyatı bambaşka.
Değil mi?
Bambaşka.
Atmosfer başka. Yani sağınız solunuz arkanızda iyi kollayın.
Hey!
Abi buraya girilmez ya.
Yapacak bir şey yok, geldik. Selamünaleyküm.
Bak bir yerler arıyor.
Hey! Yani buradan alırız, bu açıdan alırız.
Sıkıntı yok, çekinme.
Abi girelim lan.
Abi önden sen gir, ben girmeyeceğim.
Girelim, kapı açık. Gelin demek istiyor aslında bize. Yani.
Böyle değilse girelim.
Ya abi bu adam konuşkandı ya.
Ben çok vakıf değilim konuya ama.
Ha?
Bu adam konuşkandı, bize cevap veriyordu. Ne oldu buna?
Hey!
Aha konuşuyor konuşuyor.
Evet konuşkandı, resmen kankaydınız bu adam.
Abi ya. Oo.
Bayram gel.
Ne oluyor oğlum?
Hayır bak bizimle konuşsanız problem yok.
Abi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Abi bize bir cevap verir misin? Adam konuşmadıkça ben daha çok tedirgin oluyorum şu an.
Evet konuşmadıkça daha çok korkuyorum ya.
Konuşsa problem olmayacak. Konuşmadığı için.
Ha orada.
Mustafa abi.
Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayram o ne? Adam Emre fark etti mi?
Abi çıkalım ya vallahi.
Buyurun dedi.
Fark et. Çıkalım abi vallahi çıkalım. Adam içeriye çağırır çağırmaz kapı kapandı ya.
Adam buyurun dedi. Hadi abi.
Abi selamünaleyküm.
Buyurun.
Abi konuşuyor şu an. Vallahi konuşuyor.
Ama konuşkan bir insan.
Az önce niye konuşmadı?
Bir şey soracağız, bilmiyoruz.
Sen özellikle.
Saldırılı bir insan. Ne yaptığı belli değil.
Anladım.
Buyurun diyorum kaçma diye.
Bir odalarda bir inceleyin de bir dikkatli olun. Sağa sola bir inceleyin.
Şuraya baksana abi, şuraya bir çek, şu ortama baksana Emre.
Ya bak videolarımda dediğim olayın aynısı yemin ederim ya. Direkt cinli ev dedikleri bu. Yemin ederim bu.
Değil mi?
Ya içinde bulunmak şu an daha çok bir şey yaptı, beni rahatsız etti.
Abi selamünaleyküm. Bayram ışığını, tek ışıktan girelim.
Tamam ben buradayım.
Abi nasılsın Mustafa abi?
İyiyim, gayet iyiyim.
İyisin abi.
Çok şükür konuştun abi ya.
Seni ziyaret ettik abi.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasılsın, iyi misin, ne yapıyorsun? Sana misafir ettim abi. Bizim gibi videolar çeken, bizim kadar anlayışlı, bizim kadar işinde iyi olan bir kişi.
Merhaba.
Belki sana
Arkadaş hoş geldin, sefa geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
abi, belki sana yardımcı olur diye senin durumunu biliyorum. Ayrıca seni izledim.
Beni bu dertten kurtarın yeter.
Biz kurtaracağız abi. Seni izlediği için benden rica etti. Bu vakaya gidelim. Burada çekim yapalım diye. Ben de kırmak istemedim ve buraya sana getirdim. Herhangi bir sıkıntı var mı?
Teşekkür ederim. Şu anda bir sıkıntım yok ama her an her halükarda olabilir yani. Şu anda hani böyle hissediyorum sanki.
Benim aklımda bir sürü sıkıntı var. Şöyle sıkıntı ki soru var. Az önce yanımızdan bir abi geçti ve sen bu şu kapıdan çıktın.
Geçen kişi de sendin ki.
Tanımıyorum. Ben öyle bir tanımıyorum.
Abi sendin.
Nasıl tanımıyor?
Geçen sen.
Sendin abi. Sen geçtin yanımızdan.
%100 eminim sendin geçen.
Tanımıyorum ben.
Abi abi çok...
Sendin abi.
Az önce sen geçtin yanımızdan. Sen, aynı sen, sendin yani. Selam vermedin, elini arkana bağladın, yürüdün.
Otur abi.
Tanımıyorum ben. Buyurun oturun.
Ya abi nasıl yani inanamıyoruz. Sen yanımızdan geçtin. Kamera kaydı da var şu anda. Farklı bir şey olduysa o yani bu eve biz gittikten sonra çünkü
Benden
Bismillah. Bir yerler yıkılıyor.
Bir şey diyeceğim oğlum.
yani ses olamaz.
Benim ayağım dibinde. Yok sıkıntı yok, bunu ben yaptım.
Sen Allah cezanı vermiyor ya.
sakin ol abi. Abi biz en son burada çekim yaptık ya.
Hı.
Ondan sonra herhangi bir değişiklik oldu mu burada?
Herhangi bir değişiklik olmadı.
Oğlum nerede?
Ve oğlum yani şu anda hiç görmedim yani.
Nasıl?
Görmedim daha. Hiç görmedim.
Biz gittikten sonra mı görmedin?
Hiç görmedim ben oğlum.
Nasıl görmedin abi? Kendi oğlun değil mi sonuçta?
Bence bir konudan saptık. Şu yanımızdan geçme olayı o kadar basit bir şey değil bence.
Abi ama bilmiyorum diyor. Ne diyeceğim adam şimdi? Yalan konuşuyorum diyeyim ona. Kamera kaydı var. Biz biliyoruz neyin olduğunu.
Bilmiyorum. Ben de yani bilmiyorum.
Abi bak ben seni anlıyorum.
Evet o.
Yanımdan geçmez. Ben buradayım oturuyorum.
En sevdiğim vaka. Kardeşini bir yana arkadan çiziyor arkadaşlar.
Bak ben seni anlıyorum. Bak herkes anlıyor daha doğrusu. Ama az önce sen yanımızdan geçtin.
Şimdi
Geçer geçme şu kapıdan çıktın abi.
Evet.
Arada 2-3 saniye var mıydı Emre?
Abi bir de birileriyle konuştun orada.
ya
Kimle konuştun?
Zorlamaya gerek yok abi. Eğer istediğin sorulara cevap verebilirsin. Ama biz bunları öğrenmek için sana yardımcı olmak için buraya geldik. Emre özellikle senin vakanı, seni istediği için buraya geldik. Sana yardımcı olabilmek için. Bu videolardan çekiyor ya şimdi aynısından.
şimdi bir şekilde yardımcı olacaksınız ama benden bilmiyorum yani şu anda bazı bir şeyleri görüyorum ama
Nasıl bir şey görüyorsun? Ne yapıyor şu an o?
Şu an seni rahatsız eden bir şey var mı abi? Yine cevap vermiyor ya. Abi seni rahatsız eden bir şey var mı şu an?
Sorulara cevap vermiyor baş.
beni sadece uyarıyorlar.
Ne yapıyorlar sana?
Sadece uyarıyorlar beni.
Sana zarar veriyorlar mı?
Fazla fazla cevap verme diyorlar. Yoksa kötü olur diyorlar.
Şu an buradalar mı?
Yani hissediyorum.
Eyvah, gerilim müziği çalmaya başladı.
İyisin değil mi abi? Problem yok.
Sara mı gördünüz şu an?
Yine cevap vermiyor. Çok garip.
Bir şey diyeceğim, bize kilitlendi adam ya.
Oğlum kapıyı niye kapatıyorsun?
Abi biz senin misafirimiz, niye kapatıyorsun kapıyı? Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum sen daha demin kapıdan,
Aç abi. Oğlum.
bu kapıdan çıktı.
Abi oğlum.
Abi. Yok abi.
Oğlum kapıdan, karşı kapıdan dışarıya çıktı ha.
Abi bir şey diyeceğim. Allah. Adem abi o neydi? Abi bir şey diyeceğim. Allah belamı versin.
Abi şu kapıyı açın Allah aşkına.
Sak. Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak ben hala kamerayı kapıdan çıktığı için değiştirmiyorum. Orayı çekiyorum hala.
Abi kimi o? Aynısı.
Abi yemin ederim aynısıydı. Allah belamı versin. Kapıyı kapattı, aynı adam çıktı karşımıza. Yemin ediyorum sana bak.
Söyleyecek kelime bulamıyorum.
Abi kalbim çıkacak yemin ediyorum.
Abi şu ellerim titriyor, şu kapıyı açın Allah aşkına.
Abi adamın klonu çıktı şimdi iyi mi?
Girdiği odanın kapısını açın.
Abi bir dakika bir dur sana bir dur. Bir dakika bir dur. Bir dur.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Kolumu da çizdim zaten.
Oğlum oğlum.
Hı. Bak.
Kapı oynat sanki. Yemin.
Abi yok. Ya Allah Allah. Bu ne oğlum?
İşte la ilahe illallah.
Kapı oynuyor bismillah.
Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Ah, Adem abi.
Dur oğlum dur. Az dur, az. Ben bile şaşkınım şu anda.
Oo.
İlk kez böyle şeyler yaşıyorum. Bayram. Bu ne abi?
Abi
Bismillahirrahmanirrahim.
ben konuşamıyorum, nefessiz kaldım korkudan.
Bir şey tak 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 vuruyor.
Abi.
Mustafa abi.
Abi bize bir cevap ver lütfen.
Beyler karşı kapıdan çıktı ve hala kamerayı bir kere bile değiştirmedim.
Sen çektin mi onu bak?
Hala orayı çekiyorum bak. O kapıdan çıktığını kayıtlarda göreceksiniz. Hala açıyı değiştirmedim. İnsanların aklında bir kuş kalmasın diye.
Mustafa abi.
Bir şey diyeceğim, oradan biri baktı ha.
Nerede?
Buradan kapının arasında biri baktı.
Abi ne diyor?
Kapının arasında biri baktı.
Ya yapma ya.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Abi dur sana bir. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu zorluyor, açılmıyor.
Mustafa abi.
Abi bir şey kapıyı tutuyor sanki.
Abi.
Dikkat edin. Mustafa abi. Abi hayır, biri var orada Adem abi.
Oğlum burada yemin ederim.
Gördüm gördüm. Kim orada?
Abi yapma dur.
Kim orada?
Mustafa abi orada.
Abi
Abi çık.
Bak
imkansız bir dakika.
Bir dakika bir dakika bir
yemin ederim orada.
İmkansız.
dakika. Sakin.
Emre fazla şey yap.
Aa!
Ne diyorsun ya?
Aa, yemin ederim orada. Yemin ederim orada. Yemin ederim orada.
Hani? Bismillahirrahmanirrahim. Abi sen
Oğlum imkansız, kafayı yiyeceğim.
Abi imkansız Adem abi.
Abi ben de kafayı yiyorum şimdi.
Emre inan senin kadar şu anda şaşkın biriyim.
Allah rızası için çıkalım gidelim şuradan lütfen abi.
Oğlum şuraya bakın. Lan şuraya bakın.
Ne oldu?
Ananı satayım. Gel gel gel. Emre Emre.
Oğlum ne?
Abi mümkün değil.
Abi az önce orada ne oldu ben göremedim.
Abi.
Oğlum şuraya bakın.
Ne var orada? Bir dakika. Bismillah.
Lan şuraya bakın. Ananı satayım. Gel gel gel. Emre Emre.
Oğlum ne?
Abi mümkün değil. Allah belamı versin, mümkün değil.
Ayaklarım titriyor benim.
Ah! Allah'ım çıldıracağım.
Abi ben hayatımda ilk kez bu kadar.
Oğlum Mustafa abi. Camdaki de Mustafa abi.
Aa geliyor oğlum geliyor.
Oğlum.
Mustafa abi orada. Oğlum orada.
Abi ortalığı yıkıyor.
Onu gördüm onu, yemin ederim gördüm onu.
Ay oğlum camdaydı ya.
Abi camdasın sen.
Oğlum bak.
Allah rızası için ya. Mustafa abi.
Aha orada bir şeyler fırlatıyor.
Şey.
Abi gitmemizi mi istiyor? Ne yapıyor? Abi lütfen çıkalım şuradan bak vallahi. Psikolojim bozulmaya başladı benim.
Allah'ım oturacağım ben 2 dakika. Aa.
Mustafa abi konuştur musun bizle az önceki gibi? Abi iyi misin?
Bir el işareti yapıyor oradan ama.
İyi misin abi? El hareketleri falan yapıyor abi.
Bir şey dedi ama.
Ha?
Arada beni uyarıyorlar yani. Ben sessiz olmak zorundayım. Fazla konuşamıyorum ben.
Abi dalga mı geçiyorsun bizimle? Camdaki sen.
Tepki veremem tabii.
Abi bir şey diyeceğim. Normal değil. Az önce üstümüze koştun. Sonra camda belirdin.
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır, ben deminden beri buradayım.
Abi camdaki de oydu.
Biz mi iyi miyiz?
İşte anlıyor musun Emre beni?
Abi ne yapalım Allah aşkına?
Ben gayet iyiyim yani.
Bunlarla uğraşıyoruz.
Abi ben dayanamayacağım.
Gayet iyiyim diyor. Dalga geçiyor resmen.
Yok kalbim şu an felaket atıyor.
Nefes alalım istersen.
Hadi bir gel bir nefes alalım.
Ben vallahi çıkacağım.
Bak bir saniye. Gidiyorsun üzerine şöyle doğru. İyi misin?
Abi hiç iyi değilim.
Bayram sen?
Ayaklarım titriyor benim.
Yok yani bu bambaşka bir şey bu. Ben yani izlerken bu kadar olacağını düşünmüyordum ya.
Işığı kapat Bayram.
Abi bundan sonra tövbeli arkadaşlar. Emre abi bundan sonra tövbeli bu vakalara gitmez.
Diyorsun ya bu kadar.
Kalbim hala kalbim felaket atıyor.
Vallahi gitmez.
Bu kadar olacağını düşünmüyorum diyorsun ya. Ben de beklemiyordum abi, böyle bir şey yok.
Ben videolarda gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Hani izlerken bu kadar korkmuyordum, hani çok normal geliyordu, basit geliyordu ama gelince inanılmaz şey yaptım ya. Kalbim küt küt atıyor şu an, kendimi hiç iyi
Kanka, peki Bayram sana da soruyorum. Bu nasıl olabilir abi?
Ben anlamıyorum.
He?
Farklı farklı yerde sürekli aynı anda gözükmesi anlamıyorum.
Ben bir şey diyeceğim bak, yemin ederim üstümüzde koşan adamla camda gözüken adam o odadaki adamla aynıydı. Mustafa abi, ikisi de Mustafa
Evet.
Aynı.
abi. Aynı yerde nasıl iki defa belirdi bu adam, ben onu anlamadım. Adam yürüdü, selam vermedi, eve geldik öyle birini tanımıyorum diyor. Biraz daha soluklanalım bence.
Soluklanalım biraz daha değil mi?
Aynen.
Çünkü atamadım hala o görüntüyü gözümün önünde.
Kapı hala açık.
Vallahi.
Abi.
Abi şu an Duyuyor musun beni?
Şu an gayet iyiyim ya, duyuyorum.
Ha, iyi misin şu an?
Şu anda iyiyim.
Sohbet edebiliriz değil mi?
Tabii tabii, ne demek, buyurun.
Geçelim mi?
Ben korkuyorum ama geçelim.
Ben önden sen git ya.
Emre abideki bakışa bak arkadaşlar.
Benim ben. Bak bu sefer ben kapattım.
Tamam. Gel abi Allah aşkına gel. Kafayı yiyeceğim şimdi. Ben evin farklı yerlerini inceliyorum ki Mustafa abi bir yerden çıkmasın diye karşımıza.
Ben abi bir dakika.
Hadi ışığını kapat.
Müsaaden olursa odalara bakabilir miyim ben?
Tabii, ne demek.
Sen burada otur ama hiç ayrılma.
Bir yere gitme abi gel.
Sıkıntı yok.
Biz de bakalım otur aynen.
Allah. Oda tertemiz. Kapının arkasında göster.
Şöyle.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Kanka ortam nasıl ama?
Abi ortam zaten ev cinliyim diye bağırıyor direkt.
Cinliyim diye bağırıyor zaten ev. Ev cinliyim diye bağırıyor zaten.
Videolarımda da zaten söylüyordum ya sizin videoları izlerken.
Evet evet.
Hı hı.
Cinliyim diye bağırıyor ev ya. Mümkün değil burada bir şey olmaması.
Hiç daha önce böyle bir eve geldin mi?
İçeride de oturalım.
Yok.
Aynı bu tarzda falan.
Yok hiç gelmedi.
Beyler içeride de oturalım bakalım.
Bak bu arada hala oturuyor Mustafa abi. Hala.
Mustafa abi, bir şey sormak istersen sorabilirsin. Konuşmak istersen konuşabilirsin. Biz bakıyoruz ama.
Ama şimdi onlardan harici ben konuşamıyorum çünkü.
Özellikle.
Onlar izin verirse konuşabiliyorum.
Abi ki izin vermeleri için ne yapmamız lazım? Bize derdini anlat ki.
Size şu kadar söyleyeyim, ancak gerekli bilgileri verebilirim şu anda.
Tamam, bir odalara bakalım. Şey yapalım.
Tabii tabii, ne demek.
Konuşacağız.
Sen ayrılma abi. Orada oturmaya devam et. Allah.
Allah.
Yemin ederim bir ses daha geldi.
Dur bir saniye bak. Mustafa abi burada.
Yemin ederim ki vallahi billahi diyorum ki bir ses daha geldi.
Değil mi ben?
Gel.
Ben de duydum.
Bir şey duydum ben de. Hey.
Ha biri daha var.
Allah yemin. Abi
Biri var, biri var, biri var. Oğlum biri var burada.
Ben dedim abi biri var kesin diye.
ya abi bak vallahi Mustafa abi. Evde senden başka biri var mı?
Abi başka kim?
Lütfen rica ediyorum söyle.
Yok.
Abi bu sesler nereden geliyor bu gördüğümüz kişiler?
50 vardı o, gördün mü onu?
Gördün.
Ben duymuyorum ki.
Nasıl duymuyorsun?
Vallahi duymuyorum.
Abi bak bak ses. Abi bak yemin ederim biri var orada ya.
Bak şuraya bir şakasınız herhalde.
Abi git bak. Vallahi birisi var orada ya.
Sen gördün mü onu?
Abi biz mi şizofreniz?
Darlanmaya başladım yemin ederim darlanmaya.
Bir şey değil mi?
Ben gerilmeye başladım.
Adam bize paket geçiyor sanki.
Dur dur.
Bizim sürüntüsü.
Abi bir şey oluyor ya.
Abi kim var burada? Birine git buradan falan bir şey derdi.
Öyle mi?
Var mı biri orada?
Abi ya bizim göremediğimiz bir şeyler var. Baksana bak gel gel.
Burada arkadaşlar.
Direkt kapının arkasını falan da göster. Biri girdi çıktı demesinler diye. Bak hiç kimse yok.
Şimdi burada biriyle konuştu bu adam değil mi?
Az önce yemin ederim bak 1 saat 2 saniye önce burada biriyle konuştum.
Kimse yok.
Gitme dedi bir şey dedi.
Akıl sır erdiremiyorsun ki.
Kanka şuraya bir yere girdi.
Abi.
Allah bak yeri hala yürüyor ya kapıyı.
Bir yerler yıkılıyor.
Bir şey diyeceğim buraya.
Mustafa abi.
Evet.
Abi konuşmuyor.
Ya ama konuş.
Büyü yapalım mı?
Şu anda onunla ben sessiz konuştum onunla ben şu anda. Ben sessiz.
Abi nereye gidiyorsun?
Olmaz.
İçimden bir ses, biri bir yerden çıkıp saldıracak diyor.
Mustafa abi. Abi iyi misin?
Abi oğlum yürüme sesi geliyor bir dakika. Yok oğlum adam çıktı ya. Kimse yok. Mümkün değil burada birinin olması.
Oğlum nasıl yok ya?
Anız.
Bismillah, bismillah, Allahu Ekber, yemin ederim.
Oğlum sen demin çıkmadın mı ya?
Allahu Ekber.
Ya mümkün değil. Adam çıkmadı bir dakika.
Eşhedü en la ilahe illallah
Mümkün değil.
Çıktı bir dakika çıktı.
ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Abi ne gördün?
Ah, o Mustafa abi orada. Yemin ederim.
Abi mümkün değil ya. Adam çıktı.
Git bak, git bak kanka, git bak Bayram.
Abi kamerayı da hiç çevirmedim bak.
Abi adam çıktı.
Şuraya bakar mısın lütfen?
Nereye?
Kapının arkasına.
Allah Allah.
Ne diyorsun ya?
Allah yemin ederim adam orada. Allah belanı versin adam orada bayram. Yemin ederim orada kapının arkasında.
Yok abi bu imkansız ya.
Yemin ederim bak. Oğlum adam az önce çıktı lan.
Gidelim. Çıktı.
Adem abi Allah için gidelim şuradan. Allah için gidelim yoksa kafayı sıyıracağım ben şimdi.
Toplanalım.
Abi kafayı sıyıracağım abi. Abi kafayı sıyıracağım. Mustafa abi iyi misin şu an?
Ben gayet iyiyim.
Gayet iyiyim diyor.
Abi ben
Biz iyi değiliz.
Şu anda onlarla konuşup özgürlüğümü geri verin diyorum ama.
Sen iyi değilsin abi.
aklımı sıyıracağım. Bak az önce dışarı çıktın sen.
Evet.
Biliyorsun az önce dışarı çıktın. Çıktığın odada sen vardın.
Olmaması lazım.
Nasıl olur?
Ben baktım ama.
Neye baktın abi?
Baktım. Kimse yoktu.
Abi kafayı sıyıracağım ben artık lütfen. Bir şey varsa bize söyle, ben kafayı sıyıracağım.
Çevir peşime. Bakalım var mı yok mu?
Bak abi oradaydı.
Biriyle konuşuyor.
Abi ben daha güvenmiyorum.
Adamın hareketleri şey.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videoda beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Emre abi inşallah da bu videoyu görürsün. Seni de seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar Emre abinin yaptığı video şu korku. Bu korku videosu rüyalarınızı etkileyecek. Yaptı yorum bu. Emre abi tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşçakalın tekrardan. Bay bay. Helal kardeşim, devam böyle arkandayım yazmış. Emre abi inşallah tanışma fırsatımız olur. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.